Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Roblox Zemin Lav oynayacağız. Bu ilk videom olduğu için büyük ihtimal editlemeyeceğim. Ve ayrıca şu aralar birazcık yorgunum. VR almama son 19 gün kaldı. O 19'dan sonra sık sık video gelecek zaten. O kadar yani diyebileceğim. Bu farklı, daha farklı bir lav oyunu. Yani hem lav oluyor hem parkur yapıyorsunuz. Bakın şurada yukarıda şey var. Lav yükseliyor mesela. Lav gelecek. Hop. Şurada çıksak. Ağaçlar. Bu oyunda şey mekanizması yok mesela. Bir şey yanmak görüyor musunuz? Her şey ayakta kalıyor. Bu da güzel bir şey. Karakterimi noob yaptım bu arada. Bir sonraki videolarda değişecek bu karakter. Her zaman bu karakterle kalmayacağım. Koş koş koş. Koşun. Her an yükselebilir. Aa bakın şurada saat yok. Şey sandım. Oyalanmadan geçmem lazım burayı. Her an yükselebilir. Her an yükselebilir. Yükseliyor. <laughs> Oyun hesaplamış tam buraya çıkacağımı. Tam yani buranın yanına geldim. Baba baba. Yanıyordu adam. Yanacağız. Yanıyoruz. Abi kaldığım yere bak. Şurada durdum. Hadi lav kış kış. Burada senin gibi ezikleri yer yok lav. Ananı özür dilerim. Özür dilerim. Lava var, intikam aldım lan benden. Lav adam ol. Döverim sana. Lav nasıl döveceksen. -1000 derece falan. O da benim götümü yakar, ben de onu tokatlarım. Ama elim yanar işte, her neyse. Ben niye binaya çıktım hiçbir fikrim yok. Ama çıktım iyi olmuş, lav yükseliyor. Binayı galiba o benim bir parçası sandım ben. Bir de binanın ortasında niye bir tane ağaç var? Kafamda çok garip sorular var. Aşırı garip hem de. Buraya kadar yetişemiyor olsa gerek. Aynen oğlum. Aksalıyor. <laughs> Atla ya. Koş koş koş. Bu bayağı uzun bir gibi. Bu arada bayağı uzun duruyor lan. Konuşamadım. Uç. 499. Oha. Aa bu ne lan? Please Don't şarkısı başladı. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bir tane daha noob var. Bir tane daha noob var. Bakın yukarıda bir tane daha noob var. Zoomlarım. Yok nasıl zoomlayacağım oğlum? Editlemeyeceğim ki. Edit programım yok. Size yorumlara arkadaşlar edit programı önerebilirsiniz. Şu aralar bayağı böyle edit programı arıyorum. Zaten edit programım hem edit programım olmadığı için hem de ilk videom olduğu için editleyemeyeceğim. Yani bir sonraki videoda edit gelir. Ne zaman çekersem ondan. Ama bol video gelir. Ama işte dedim ya 19 günden sonra baya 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 video gelmeye başlar. Yetişemezsiniz yani bildirimlere bile. Bildirimler bile illallah eder, haberiniz olsun yani.
Öyle. Bir de burada ya lav çukurları var. Ben konudan konu değiştiriyorum ama. Burada lav çukurları var. Böyle lav çukurları yükseliyor. Lav yükseliyor dediğinde. Bunun gibi ben dıttırı yerim. Çık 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 çık. Kazandık tamam. <laughs> Kazandık. Oha lan 3 katlıymış bu. Bu ne lan? Bakın şu imlecimin olduğu yere bakarsanız 3-4 tane şey var orada. Bacon Girl var. Öyle biliyorum ismini. Mesela bu bir zaman kaybı. Buraya asla çıkmazdım ben olsaydım. Bu wallhop yok. Wallhop yapmama gerek yokmuş. Wallhop yapmayı deniyorum da şu aralar. Neyse neyse zaman kaybediyorum. Oo, oha. Çok iyiymiş bu. Yalnız bu biraz riskli. Hayır, hayır. Wallhop. Yok, yapamam burada. Hadi. Hayır. Yanacağım. Oh, sonunda. Bu arada bu biraz zor bir, bu olmaz ki. Oğlum bu olmaz ki. Bakın yukarıda bir platform yok ki. Bir de bu kaybolduğu için nasıl tutacağım oğlum bunda? Adamlar rüyalarını tasarlamış. Neyse koş koş koş. Bayağı karışık görünüyor bu arada. Bakın ben de şuradayım. Yaklaşmışım sana. Kolay. Easy. Aa, burası şey değil mi lan? Şirek. Aşağı bakıyorum. Değil mi oğlum bura? Aynısı. Hayır. Ya ne yapabilirim? Ya dibimde lav var. Oha. Lav. <gasps> Dın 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 dın. Dın dın. Edit yapamadığım için aksiyon şarkısı. Dın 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 dın. Ne yapayım ben ya? Aa oğlum köprüde bile kalıyormuşum. O nasıl bir saçmalık? Edit programım olsaydı burayı da keserdim. Tüh. Kazanıyorum la. Kolaymış. Çözmedim. Allah oha ne oluyor oğlum? Enes Batur kaza yapsaydım. Enes Batur kaza yapsaydım daha az canım giderdi. Hayda burayı nasıl geçeceğim oğlum ben? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Nasıl tırmanacağım? Ha. Benim karakter bu boşlukları nasıl tırmanabiliyor lan? Yanıyorum. Aha oyunun bug'ını buldum. <laughs> Oyunun bug'ını buldum. <laughs> Bak bir kere bu lavı taşırıyorsa buranın bir anlamı yoktur kardeş. O kadar diyeyim ben yani.
Şunun bir anlamı yok. Şu lavı geçiriyorsa artık. Allah tırmanma. Tanrı modu. Daha 59 Robux. Ucuzmuş ama Robux'um yok. Bir Robux'um var. Bir Robux'a ne alayım oğlum? Lan geliyor. Hayır. Peki ne kadar yükseliyor? Oha. Durduğum yere bakar mısınız? Yemin ediyorum ezberdi. Ezber bile değildi. Tahmindi. Ve kazandım. Şimdi bir sonraki turda şey yapacağım. Hiç canım gitmeden yapmaya çalışacağım. Tamam mı? Ve hiç geri durmadan yapmaya. Yani durmak zorundayım da. Kendiler mi? Ne oğlum bu? Aa bu ne? Ha. Şeker mi yükselecek burada da? Ha yok, ikinci bölümmüş. Tamam, burada da şey yapmamaya çalışacağım. Canımın hiç gitmesine izin vermeyeceğim. Bilmiyorum, belki zor olur. Mesela seviye 4, oha. Şu an olduğum seviye 4 mü yoksa seviye 4 lav mı yükseliyor, ben onu anlamadım. Şuraya atlayabilirim. Şunu şuraya atladım. İyi, canım gitmiyor. Buradan daha itme. Tamam, itmeyeyim. <laughs> Yani itme diyor. Bak çok güzel. Bunlara bayılıyorum. Ben sarıdan giderim aga, ben sarıcıyım. Koş koş. Hadi bakalım, hiç canım gitmeden yapabilecek miyim acaba? Şöyle tırmanayım, belki bir işime yarar. Belki hadi hani belki seviye 6 lav yükseliyor. Buraya kadar gelir mi? Gelir. Şuraya bence şu ilk katı yer ya. İlk katı yer. İlk katı yer. Yiyemedi mi? Yedi vallahi. Yiyemedi. Çeyreğini bıraktı. Birinin canı fazlasıyla gidiyor. Dur dur. Canım gitmesin. Bu arada beni görenler mesela NPC oyununa giriyorum. Beni NPC sanıp dövmeye çalışıyorlar. Yani aynısını yapmışım. Ben edit programım olsaydı şuraya bir yere koyarım gerçek Nur'un fotoğrafını. Yani bayağı aynısı zaten. Gidin yani siz de Google'dan bakın istiyorsanız bir. Oraya mı bu? Oraya galiba. Hayır ya, hayır ya. Heh. Nasıl tırmandım lan ben? Garip. Of. Hadi. Oha, nasıl kazanmış ama ben de istiyorum. Eşyalar. Aha, görev. Aa, ne kazandım? Tüm haritaları oyna. 16 tane harita var. Ben bunu tek videoda mı oynayacağım? Aynen aynen. Aynen aynen. Invite. Beni mi davet etmem gerekiyor? Oha, benim 25 tane arkadaşım var. Ne istiyorsun? Bir de katılması gerekiyor ha.
Hop. İyi, seviye 2 lan. Şurada dursam bir şey olmaz. Şuraya kadar yükselir herhalde. Değil mi? Aynen. Hadi. O ne lan? Unicorn mu? Galiba unicorn. Daha fazla bu tarz kaçma oyunları gelsin istiyorsanız, kaçmayla o bir birleşim bir şey. Aşağıda hemen bak bir tane like butonu var böyle. Bir tane like diyor. Like diyor. <laughs> Bir tane el. Ona basmanız yeterli. Seviye 5 geliyor bu arada. Seviye 5 gelmiyor. Seviye 5 lav geliyor. Seviye 5 gelemez çünkü o bir söz. Hadi bakalım. Oh! Gitmedi, gitmedi. Hayır gitti. Başarısız oldu. Baştan başlamam gerek. Hayır. Baştan başlayacağım. Bekleyin baştan. Abi görevmiş. Yok mu? Ne kadar saçma bir şey lan bu. Ölürsem diye şu parçalama efektine bayılıyorum. Efekt de değil de. Neredeyim oğlum ben? Tamam. Baştan başladık ya, oha. Şurada falan başladı diye düşünmüşüm. Burada durayım, bir şey olmaz. Şuraya kaçayım. Gelir mi lan buraya? Gelmezmiş. Çorba. Of. Canım da çorba çekmiş. İçsem mi biraz? Tamam canım gidecek diye çok korktum. Hızlandırma yok mu ya? Hızlandırma yok mu ya? Haritada 300 mücevher. Tüm haritaları oyna, bir tane balon veriyor. 300 mücevher toplarsam böyle bir şey veriyor. 100 lav dalgasında hayatta kal yaparsam şöyle bir bomba veriyor. Bomba gibi bir şey. Seviye 5 geliyor. Ben küçücük dağa çıkıyorum. Ver. Ya hayır ya. Ya kahretsin, öl ya. Üf ya. O yüzüyorum. Neyse çekelim daha iyi. Bu da bugüne kaldı ama. Ne yapacağız? O zaman ben şurada bir kapanış yapayım bacım. Kimsenin gelmemesi müsaadesiyle. Ya cam varmış ya. Bu evde ne zamandan beri cam var? Bak yine Please Donate şarkısı başladı. Bu arada beni takip edip like atan bir de yorum atan kişiye bir Robux verebilirim. Bu harika bir şey çünkü sadece bir Robux'um var. Yani isteyen varsa belki bir Robux'a ihtiyacı olan vardır. Bir Robux verebilirim. Benim bir işim yok bir Robux'a. O kadar yani. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz canlarım.